Selamlar herkese. Ben Furkan Azak. Bugün size iki tane kitap tanıtacağım. Hemen ilkiyle başlayalım. İlk tanıtmak istediğim kitabın adı Simyacı. Paulo Coelho'nun yazmış olduğu, Can Yayınlarından çıkma ve çevirisini Özdemir İnce'nin yapmış olduğu bir kitap. Bu kitap hakkında söylemek istediğim şey, okurların çoğu tarafından bilinen bir kitap olduğu, eski ve çok beğenilen bir kitap olduğudur. İçeriğinden bahsetmem gerekirse Sebastian adındaki bir çobanın hayatını anlatmakta. Sebastian bir gün rüyasında hazine görür. Ondan sonraki gün aynı rüyayı bir daha görür. Ondan sonraki gün aynı rüyayı bir daha görür ve hazineyi aramaya başlar. Hazineyi ararken yolculukta başına gelenler onun karakterini nasıl eviriyor? Hazineyi ararken yolculukta başına gelen zorlukları nasıl aşıyor ve hazineyi ararken aslında içinde nasıl bir hazine buluyor? Kitap bunu anlatıyor. Dili başarılı. Çevirmeni de yayın evinde beğendim. Okumak isteyenler pişman olmayacaktır. İnsana bakış açısı kazandırdığını düşünüyorum. İkinci kitaba geçelim. İkinci tanıtmak istediğim kitabın adı Ben Bir Garip Döngüyüm. Buradaki ben yazarın kendisi veya herhangi bir insan değil. Ben kavramının üzerine durulmuş bir ben. Yazar Douglas Hofstadter. Alfa Bilim Yayın Evi'nden çıkma bir kitap. Kitap hakkında şunları söyleyebilirim. Yazarın önceden bir kitabı daha vardı, Gödel Escher Bach diye. Onun dilini ağır bulduğu ve anlatmak istediği şeyleri anlatamama kaygısı yaşadığı için bu kitabı yazdığını söylüyor ama ortaya bambaşka bir şey çıktığını da ekliyor. Kitap bilinç üzerine yazılmış bir kitap. Matematik, felsefe ve soyut düşünceler ağır basmakta. Dili ağır ama bu tarz şeylerden hoşlanan, hayal gücü geniş insanlar için zor değil. Gerek terimleri öğrenmek olsun, gerek yazılanlar üzerine düşünmek olsun, zor gelmez. Aksine insana zevk verir. Bu kitabın katacağı çok şey olduğunu düşünüyorum. Benim kitap tanıtımım bitti. Numaram 201 701 025. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.